Ankara'dan Hayrullah Çetintaş sormuş. Kadere iman ne demektir?
Kadere iman, Kur'an'a sorarsanız tabiat kanunlarının değişmezliğine imandır. Tek kelime ve Kur'an'dan alarak söylüyorum. Başka kadere iman diye bir şey Kur'an'da geçmez.
Tabiat kurallarını biraz açalım.
Tabiat kanunları, bunlara kader veya sünnetullah diyor Kur'an. Değişmez tabiat kanunları. Bilimin tespit ettiği değişmez varlık kanunları.
Suyun 100 derecede kaynaması gibi.
Mesela mevsimlerin şöyle şöyle oluşması gibi. Kimyanın kanunları, fiziğin kanunları, astronominin kanunları. Bütün bunlar asla değişmez diyor. Kadere iman, değişmeyen kader budur. Bunu Emeviler aldı.
Yani bizim kader diye algıladığımız şey değişebilir mi ya da değiştirilebilir mi?
Başka bunun dışında bir kader anlayışı Kur'an'ın yoktur.
Biz niye kaderi daha değişik algılıyoruz?
Emeviler bize dayattı. Emeviler dedi ki, su nasıl 100 derecede filan civa basıncında kaynarsa mesela veya donarsa, sizin de hayatınızda ne olacağınız bunun gibi belirlenmiştir. Sizin başınıza kimlerin geleceği belirlenmiştir. Muaviye diyordu ki itiraz etmeyin. İtiraz ederseniz ıstırabınız büyür. Bize tahammül edin çünkü kaderiniz biziz.
Hocam belirli... Hayır ama belirli bir şeyler de var ki mesela bazı şeylerin hani bir plan çerçevesinde olduğu da bir gerçek değil mi? Yani evet hani
Plan işte o plan Allah'ın planı işte, kader o.
ama siz ona tabiat
Senin bireysel olarak senin yazgın diye bir şey yok. Bireysel olarak senin yazgını sen yazıyorsun.
Diyelim ki şimdi buradan Ankara'ya gideceğiz.
Hangi şartlar içinde? Cenab-ı Hakk'ın koyduğu kanunlar içinde.
Hocam diyelim ki şimdi buradan Ankara'ya gideceksiniz, tamam mı?
Ankara'ya taktım.
Ankara'ya takmadım, örnek vereyim dedim, daha konsantre olursunuz diye Ankara geldi içimden, onu söylemek geldi yani.
Niye Ankara'ya konsantre oluyormuşum?
Öyle açtık. <laughs>
Allah Allah. Ankara'ya konsantre oluyorum. Napoli'ye konsantre oluyorum.
Hayır dediniz ya çok sevdiniz Melih Gökçek'ten sonra diye anlatıyordunuz ya Ankara'ya güzel güzel şeyler.
Cam onu öyle geldi de dedim. Ben eskiden
Ya hocam tamam boş ver işte Ankara'ya gidiyorsunuz.
Ankara'ya gitmek istemezdim.
Kaderdeyiz hocam.
Melih Gökçek Ankara'yı Ankara yaptı. Ankara şimdi cazip bir şehir haline geldi. Bu onun hakkı ya.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Evet.
Şimdi hocam diyelim ki buradan Ankara'ya gideceksiniz.
Evet. Evet.
Sizin buradan Ankara'ya gidişinizde uçakla mı gideceksiniz, arabayla mı gideceksiniz? Belli mi değil mi? Yoksa o sizin tercihiniz mi?
Belli değil benim tercihim.
Siz seçiyorsunuz.
Benim seçimime göre Allah yaratacak. İmam Ebu'l Hasan Eşari'nin dediği gibi çok müthiştir o. Biz seçeriz, Allah yaratır.
Peki diyelim ki Allah korusun Başınıza bir kaza gelecek o yolda.
Ne? Hı.
Şimdi diyelim ki arabayla gitmeyi tercih ettiniz. İşte 3 kere durdunuz, mola verdiniz. Ondan sonra belki 2 kere dursaydınız o kaza gelmeyecekti başınıza falan. Bunlar kader, o sizin o sırada o kazayı yaşamanız gerekiyor mu yoksa o yolu seçmiş olduğunuz için mi o kazayı yaşıyorsunuz?
Tabii ki sebepsizsiniz. Siz tercih ettiniz, Allah yarattı. Nasrettin Hoca'nın eşek hikayesini biliyorsun. Giderken eşek bir takım şeyleri yolda kokluyor. Hoca da bunları toplayıp toplayıp eşeğin torbasına dolduruyor. Sonra gidiyor, eşek acıkmış tabii. Asıyor boynuna. Eşek isyan ediyor, atıyor. Diyor ki ya sen kokladın, ben torbaya doldurdum. Şimdi niye diyor karşı çıkıyorsun? Ye bakalım. Aynen bu. Biz tercih ediyoruz, Cenab-ı Hak yaratıyor. Onun için bizi sorumlu tutuyor. Fakat unutmayalım, bir büyük daire örneği vermiştim. Bizim irademiz, büyük daireye egemen olan külli irade dediğimiz büyük iradenin koyduğu ana kuralların dışına çıkamaz. Yani biz mesela suyu sıfırda değil de işte -5'te dondururuz diyemeyiz. O kuralları o koyuyor. Onun için Kur'an devamlı insanı uyarır. Sünnetullah veya kader, yani tabiat kanunları ki tarifini veriyor Kur'an, değişmez. Hesabını, kitabını buna göre yap. Oturup bekleme. Gökten gelir. Gökten gelecek olan gelmiştir. Ne gelmiştir gökten? İlkeler gelmiştir. İşte ilkelerden biri de budur. Kur'an'da her şey verilmiştir. Bakın şimdi o kitapta göreceksiniz. Kur'an'da her şey verilmiştir. Orada başlıklardan biri de şudur. 48 başlık var o kitapta. Bütün vicdanımla inanarak söylüyorum. Muhteşem. Diyor ki Kur'an'da her şey verilmiştir ne demek? Kur'an insanı her şeyi çözeceği ilgili adreslere gönderir.
Gönderir.
Kur'an adreslere gönderen kitaptır. Kur'an'da her şey verilmiştirin manası budur.
Hocam bizim bir ama 60 saniye ara vermemiz lazım.
Ver.